Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Bu vatan için durmadan gece gündüz çalışan birileri var. Bir de onları durdurmak için çalışanlar var. Yeter ki Erdoğan baştayken iyi bir şey gerçekleşmesin diye Türkiye hiçe sayanlar onlar. Vatan için, millet için çalışanların ülkeye kazandırdıklarını karalamaya, kötülemeye çalışanlar onlar. Ama onlar ebediyen yenilmeye mahkumlar. Çünkü bu milletin feraseti aradaki farkı net bir şekilde seziyor. Evet, gelelim konumuza. TOGG, Türkiye'nin yerli doğuştan elektrikli otomobili. Önce son gelişmeleri aktarayım TOGG'la ilgili. Mercedes, Peugeot, Volkswagen'in baş tasarımcısı, efsane modelleri imza atan Murat Günak, TOGG tasarım ekibinin başına geçti. Ayrıca TOGG'da çalışmak için yirmi yedi üst düzey mühendisimiz daha vatana geri döndü. İşte bir bir aslanlar yuvaya dönüyor. Bir artı bilgi daha, Honda ekibinden ayrılan Murat Aktaş kendi üretim ekibi olan altmış üç kişiyle birlikte TOGG ekibine katıldı. bin dokuz yüz doksan yedide çalışmaya başladığı Honda Türkiye'de fabrika direktörlüğü görevi yürüten Aktaş, TOGG'da inşaat, proje yönetimi ve üretim sorumluluğu pozisyonlarında görev alacak. Biz birlikte güçlüyüz. Güçlüyüz de seksen yıldır oyuncak araba bile üretemeyenler şimdi de TOGG'u karalamak, kötülemek için şer birliği yaptılar. Bu kirli güruh devrim otomobilini de böyle karalamış ve hiç etmişlerdi. Ama şimdi size TOGG'u yedirmeyiz. Aç kalacaksınız. Yalnız rezil oldular. Yine yeniden rezil oldular. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkan ve üyeleriyle birlikte Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nu ziyaret etti. Ziyarette iki bin on yedi yılında attığı tweetle yerli otomobilin yapılmayacağını söyleyen C H P Kocaeli Milletvekili Tahsin Tarhan da yer aldı. Tarhan'ın tweetinde şunlar kaydedilmiş, şunları söylemişti. Yerli otomobil yapacağız derken kırk milyon euro çöpe gitti. Hatta kırk da değil, kırk yedi milyon euro. Vatandaşın hayalleriyle oynamayı bırakın. Otomobil yapmak yol yapmaya, köprü yapmaya benzemez. Müteahhitlik işi değildir. Bilgi ister, teknoloji ister, donanım ister ifadelerini kullanmıştı. Sonra ne mi oldu? Bakan Varank yerli otonun yapılamayacağını söyleyen C H P'li vekili TOGG'un direksiyonunu oturttu. Sadece o oturmadı. Onunla birlikte otomobilimizi karalamaya çalışanları da oturttu. Birazdan o görüntüleri aktaracağım. Ama önce zeka geriliğiyle geri zekalıları bile imrendiren Can Ataklı'nın TOGG hakkındaki konuşmasına bir bakalım. Ha, bir dakika. Ondan önce şunu diyenler olabilir. Ya kardeşim fabrika nerede? Fabrika nerede kardeşim? Diyenler olabilir. Onların gözüne şu son hız inşaat devam eden fabrikayı bir sokalım. Buyurun.
Evet. Şimdi de buyurun John, pardon Amerikalılarla karıştırdım. Can Ataklı'nın yuh be kardeşim bu kadar da olur mu diyeceğiniz konuşması. Ama ondan önce sizlerden ricam lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Zil ikonlarının tümünü işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Hem de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Önerilenler videosuna çıkıyor efendim. Buyurun Can Ataklı'nın o akıllara durgunluk veren konuşması.
Ferrari designerlarıyla çalışmışlar. Efendim onlar dizayn aslında değil, İtalya'da yapıyorlar. Şimdi burada yapamazlar mı? Ben bizim söyleyeyim, bizim alt katta ustalar var. Daha dün şey cumartesi günü burada e, yeni yıl toplantısı yaptık şey için, yani yayın için. Çıkışta gene ustalar sağ olsunlar, abi gel bir çayımızı kahvemizi filan. Yani onlara ver, on beş yirmi gün içinde sana cillop bir araba yapsınlar yani. Ama bir tane yaparlar işte, o kadar. Şimdi bu da böyle bir şey. Şimdi soruyorum, fabrika var mı diyorum. Aha yapıyor böyle. Ha? Oğlum fabrika fabrika bu. Allah cezanı. Lan hiç düşünmedik biz bu fabrikayı. Biz bir tane yerli araba yapıyoruz. Tayyip Erdoğan binsin diye. Binecek ama yerli araba. Lan fabrika yok. Şimdi ne yapıyor?
Ya üstüne ne diyeyim be kardeşim ya. Alttaki ustalar varmış da fabrika neredeymiş? <laughs> Onlar bilmiyor mu? Can Ataklı bilmiyor mu yapıldığını? Biliyor. Ama işte çoban gibi koyunlarını gütmeye çalışıyor. Ulan Pinokyo senden dürüst be. Neyse bununla oyalanmayalım da. Zaten bildiğiniz gibi bunlar. Ama şimdi nasıl oturdular onu gösterelim. Onu izleyelim. Şöyle yağlarımız erisin. Buyurun efendim.
Sayın Bakanım, değerli milletvekillerimiz hoş geldiniz. Gürcan Karakaş ben. Özür dilerim. Tanıştırmadım kendimi. Bizim tesisimiz Gemlik'te. Neresi? Baktığımız zaman yukarıdan e, Bursa tarafı ve Gemlik tarafı olarak değerlendirecek olursak toplam bir nokta iki milyon metrekare. Burada sadece bir üretim yok. Yani işin içerisinde son, son İtalya'da, Torino'da kamyon değilse kapkaranlık bir şey olduğu zaman bu cihaz ve her şey elektronik olunca yolda devam ediyor. Dolayısıyla C segmenti en hızlı büyüyen ve önümüzdeki dönemde de en hızlı büyüyecek segment demiştik ya araçlar.
Biraz önce Kocaeli'ndeydim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi Komisyonu'nun milletvekilleriyle beraber e, TOGG'u ziyaret ettik. Orada bizzat arkadaşlarımızdan süreçle ilgili bilgi aldık. Türkiye'nin otomobili projesi şu anda hedeflendiği şekilde devam ediyor. Fabrikanın inşaatı son sürat devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi iki yılının sonunda e, TOGG Seri üretim bandından inmiş olacak. E, orada sanayi komisyonumuzun e, bütün partilerden milletvekilleri vardı. Onlara da bilgilendirme yaptık. Onlar da gördüklerinden emin olup e, eminim hoşlanmışlardır. E, Türkiye'nin otomobili projesi Türkiye'de otomotiv endüstrisini dönüştürecek, ivmeyi bize kazandıracak proje. Türkiye'de iki milyon araç üretme kapasitesi var.
E, Türkiye yerli otomobili yapma şansı yok.
Yani bu seçimde bu seçimde de yollarda göremeyeceğiz, öyle mi?
Yapsa da evet göremeyeceğiz. Yapsa da e, yani yaşamaz. E, Türkiye yerli otomobili yapma şansı yok.
Yani bu seçimde bu seçimde de yollarda göremeyeceğiz, öyle mi?
Yapsa da evet göremeyeceğiz. Yapsa da e, yani yaşamaz.
Ya böyle oturursun işte otomobile. Gerçi o otomobilin yapay zekası senin neyse. Kılıçdaroğlu ne diyordu? Hani oturdular, iş adamları bir araya geldi, bakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi, otomobil üretiyoruz dediler. Hani nerede, milleti kandırmak için yapıyorlar bilmem ne bilmem ne, bir sürü zırva anlatmıştı. C H P milletvekili Tahsin Tarhan TOGG'a oturdu. Dikkat et, seni de oturtmasınlar Kılıçdaroğlu. Birisi ne dediyse yaptı. Köprüler, otobanlar, hastaneler, okullar, millet bahçeleri, İHA'lar, SİHA'lar, tanklar, füzeler, helikopterler, metrolar, Marmaray, hızlı tren yaptı da yaptı. Bizim nefesimiz yetmiyor. Kılıçdaroğlu da baktı da baktı. Şimdi biri TOGG'u da yapıyor. Kılıçdaroğlu ve avanesi de oturacak. Evet, vakit ayırıp izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Zil ikonundan da tüm işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Tümünü işaretlemeniz önemli çünkü aksi halde videolarımız bildirim olarak gelmez. Hem de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp gruplarınız nereden olursa olsun videomuzu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz efendim. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin görmesine yine vesile olabilirsiniz. Ee, Instagram'dan et melih esat acil olarak takip edebilirsiniz. Oradan da canlı yayınlar yapıyoruz. Gündemi değerlendiriyoruz. Hem de mesaj kutusu var. İnteraktif yapmamız daha kolay. melih esat acil et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk, video fikri bana her konuda oradan yazabilirsiniz. Oradan da destek olmak isteyenler yazabilir. Bunun dışında da katıl butonundan destek olursanız seviniriz efendim. Katıl butonundan desteklerinizle daha gelişmiş bir şekilde karşınızda oluyoruz. Durumu anlar için söylüyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.